Nereye kaçacaksın? Şey değil mi? Ölmüş olabilirim arkadaşlar. <laughs> Vallahi ölmüş olabilirim. Ne olur, ne olur ölmeyin. Ne olur, ne olur. Bekle. Kalkan. Ölmedim. Adamı da kestim oğlum. Ne oynadım lan. Vallahi çok manyak oynadık ha. Dur. Onu da keserim. Vallahi onu da keserim. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Gününüz nasıl geçti? Süper geçti. Bomba gibi geçti. Yok geçmedim. Şşş. Bendesiniz. Bana güveniyorsunuz. Sakin oluyorsunuz. Bir yargı dağıtıyoruz birlikte. Siz de izliyorsunuz. Gaza geliyorsunuz. O iş bende. Arkadaşlar bugünün konusu ne biliyor musunuz? Pik ekranda bana yok Selena ile başını taşırsın. Yok Selena ile ne yapacaksın? Bilmem ne diyenlere gelsin. Bu video diyecek de ölüyorum çık. <laughs> Ah, tamam. <laughs> Anlatmaya devam edelim. Oğlum o nasıl bir şey lan öyle, ödüm patladı. Neyse. İşte Selena ile başını taşırsın yazıyor. Öbürü geliyor Selena alma lan bilmem ne bilmem ne küfür ediyor. Öbürü geliyor al Selena ile bir şey mi yapabileceksin? İşte bilmem ne gidiyor mid alıyor. Ya oğlum gittikçe artıyor arkadaşlar bunların sayısı ha. Harbi sinirlenmeye başlıyorum. Yani bugünün konusu şu. Bu eşeklerin sinirini şu an rakip takımdan çıkaracağım. Üzgünüm rakip takım. Şimdiden hepinizden özür diliyorum. Ve başlıyorum. Gel bakayım. İlk kan mı? Nice kardeşim. İlk kanla 10 numara başlıyor tarifimiz. Tarifin ilk aşaması ilk kanı almak tabii ki de. Başlangıcımız her zaman belli. Ondan sonra ikinci kanı alış. Güzel. Ama bunu kesemeyeceğim. Çık. Şimdi. Şöyle şu Xavier'ı bir kere daha kesmeden önce videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Ne kesemezsin mi dediniz? İzleyin. Allah Allah ya arkadaşlar. İzleyin. Selamun aleyküm. Tıs. Nereye kaçacaksın? Gel lan buraya. Hiçbir yere kaçamazsın. Hır. Güzel. Oh rahatlıyorum. Bu sizi her kesişimde onları kesmiş gibi hayal ediyorum. Takımdaki onları yazanları öldüm sordum. <laughs> Neyse olabilir. Olabilir. Sıkıntı yok. Yabancıya gitmedi. Ablamıza gitti. Karina'ya gitti. Bilmeyenler için Karina Selena'nın ablası. Selena daha iyi. <clears throat> Neyse. Let's go arkadaşlar. Ne diyorduk? Ha. Bu maçta kestiğim her kill, kafasına attığım her stun, kafasına attığım her alev atışı, o biraz zor atamıyorum. Neyse. Onların hepsi o adamlara gelsin arkadaşlar. Hepsine bir tokat. Attığınız beğeniler de o adamlara bir tokat. Onu da söylemiş olayım. Hadi bakayım. Selena'yla başını mı taşırmışım görelim. Gel lan buraya. Öl lan. Çık çık. Ha, bak bu füze onların kafasına. Ya. Neyse maça fokus tamam. Hadi bakalım. 6 skorumuz var. 4'ünde varız. Bence gayet başarılı bir oran. Hemen şöyle üste gidelim. Orada aksiyon çıkacak çünkü belli ki. İzleyin şimdi. Ama bizim adam öldü. Oo Franco Bey hoş geldiniz yahu. Yalnız hayır kaç kaç kaç. Bakın bunlara oynarız bu arada. Bak Xavier'cim tavsiye etmiyorum. Hani öyle hareketlerin sonu iyi olmuyor. Hiç tavsiye etmiyorum sana. Bekle.
Sen zaten öleceksin. O yüzden kill'e oynayacağım. Güzel. Bekle. Nice kardeşim. Buradan bir tur çıkıyorum. Daha bitmedi. İşim daha bitmedi. Durun durun. İzle. İzle. Kafasına sniper gel bakayım buraya. Nice kardeşim. Bir dakika bir dakika. Bitti mi sanıyorsunuz? Arkadaşlar lütfen. Lütfen arkadaşlar, nefes almak yok. İzle. Geliyor. Geliyor. Hadi oğlum. Kafasına be. Ama misillemesi varmış, bir dakika. Yalnız. Oynarım. Oynarım. Yes, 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 yes. Ne oynadık be. Üf. Vallahi çok fena oynadık ha. Oy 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 oy. Kendime geldim. Terapi gibi maç. Bütün sinirim geçiyor şu an. Bütün sinirim gidiyor yani. Onu da yakalıyor. Bu Selena neymiş be? Adam nefes almadan çatır çutur çatır. Alo. <laughs> Yine zorladık ve yine Karina'ya. Neyse olsun olsun. Sıkıntı değil. Yine yabancıya gitmedi. <laughs> Julian düşürün mü? Oğlum daha yeni düşürdüm adamı. 2 vs 1 düşürdüm. Oho kardeşim. Let's go. Vallahi fenasal oynadık ha. Resmen bak şu maç ne maçı biliyor musunuz? Eskiler bilir hani o başlıkları çok atıyordum eskiden. Dominatör Selena arkadaşlar. Direkt yani. Oy! Bu nasıl bir stun? Of çok iyi çok iyi. Böyle devam lan. Oğlum attıkça atasım geliyor arkadaşlar. Bağımlılık yapıyor, izle izle. Geliyor geliyor. Gel bakayım. Bak şimdi kaçıyormuş gibi yapıyorum. Bir anda geri dönüyorum. Onu da dojluyorum. Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Çok iyi oynadım. Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum, izle. Yalnız. Oğlum. Aha, bu ne şimdi? Ben o adamı kesmeyi hak ettim. Gördünüz. Ben hak ettim arkadaşlar. O hukuku yemeseydik her şey çok daha farklı olabilirdi. Neyse. Daha ne yapalım değil mi? Ama öyle diyemiyorum. Daha fazlasını yapabilirdim çünkü. İşte her zaman böyle düşünürseniz oyunculuğunuz gelişir. Onu da söyleyeyim. Hani bir tane kill aldınız mesela, öbürünü kesebileceksiniz. Öldünüz. Hani sevinmeyin arkadaşlar. Üzülün. Onu da kesebilirdim deyin. Böyle de devam ederseniz hani hatayı kendiniz ararsanız gelişirsiniz. Ben öyle geliştim. Bak Xavier. O ulti bana değdiği için bittin kardeşim. O Q bana değseydi mesela Xavier çok fena bitmiştin. Adam kana susamış oldu. Bakın yapma kuzum. Şimdi o adam açgözlük yapıp üste devam eder mi sizce? Bence eder. Çünkü Julian'lar genelde açgözlü oluyor. İzle. Evet sayın seyirciler, yılan gibi geldi çalıya. Şşş. Evet. İzle. Lan.
Oğlum biri tuzağıma mı bastı? Bak. Öldüm mü? Oğlum biri tuzağıma bastı lan. Oo. Vallahi arkadaşlar dolandırıldık. Dolandırıldık lan. Her videom dolandırıldık ama yani. <laughs> Kim tuzağıma bastı çok merak ettim. Siz görmüşsünüzdür. Ben de zaten edit yaparken izlerim. Harbi ilginç. Oğlum ne güzel Julian'ı zortlatacaktım ya. Oho. Neyse sakin Gürkan, daha da sinirlendim. Daha iyi pus. Selamünaleyküm tıs. Senin yüzünden lan. Hırr. Senin yüzünden çık. Oh. <laughs> Ne zaman sinirlensem hemen Xavier'ı kesip rahatlıyorum. Olay budur.
なぜか月を見てい
Şimdi bu mid kulesini açarsak çok güzel oyun rahatlar.
しい気持ちになるの。
O yüzden oradan sen devam et. De gelen giden yok gibi ya. Dur. Yalan füze atmaya gidelim. Ama Karina burada. Karina niye buradasın?
おいでよ。私が勝たせてあげる。
Karina ne yapıyorsun kanka? Bak şuradan şöyle aradan bir stun atsam. Oo, adamın hayatını kurtardı küçük. Çok güzel bir stun daha. Ama ben de stun yedim, çık. O değil de stun attığımız zaman araya girmesi kolay değil ha. Franco var. Xavier'ın stun'ı var. Harbi sıkıntı.
アビスには悪魔だけじゃなく、
Haydi oğlum. Çok iyi. Vallahi gireceğim bu sefer. Ben anlamam. Bunu da kes. Bunu da kes. Helal takım. İşte bu. Güzel. Vallahi bu Selena oynuyor ya arkadaşlar. Kitabını yazmış ya şimdi yani. Övmeyin mi ya? Onu da yakaladım. Hareket izle. Double kill. Harekete bak. Üf. Çok iyi. Oğlum ne oynadık lan bu maç. Vallahi efsaneydi ha. Özellikle şu an sondaki o 2'de 2 böyle rahatlatıcı bir şey. Yani izlerken bence rahatlamışsınızdır. Öyle düşünüyorum. Peki ben adamları kestikçe siz de rahatlıyor musunuz böyle? Ben sinirli maça girip <laughs> böyle terapi gibi giriyorum ya maça, böyle onu kesiyorum bunu kesiyorum rahatlıyorum. <laughs> Size de oluyor mu aynısı izlerken? Yazın bakayım, çok merak ettim. Ne yapayım? Ben de sinirimi öyle atıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Selena ile başını taşırmışım. Al, al lan al. Hayır hep de taşıyorum yani. Yok ya. Vallahi arkadaşlar ya anlamıyorum ha. Gitgide büyüyor yani. Selena nefreti gitgide büyüyor kardeşim. İnşallah revamp bir an önce gelir de o nefreti kırarız. Çünkü şu anda kıramıyorum. Yani görüyorsunuz ha, ne yapayım yani arkadaşlar. En iyi şekilde oynuyorum. Ama kıramıyoruz. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun lan? Seni buralarda yerler ha. Aynen. Misilleme basam, kaçam. Sinir oluyorum. Bekle. Al sana misilleme. Al. Ne oldu? Bir tane tuşa basıp ölmeme büyün yok mu kardeşim? Allah Allah ya. Kudur. Gerçekten bu misilleme çok bozuk ya arkadaşlar. Adama hata yapma şansı veriyor. Kurtulma şansı veriyor. Çok saçma oğlum ya. Güzel. O misilleme olmasa mesela o Julian şu an kim bilir kaç kere ölmüştü. O stun nasıl tutmadı lan ayrıca? Ben ne yaptım? En çok stun tutması gerekiyordu. Öyle gözüktü.
Buraya oynamaya da biliriz takım ya. Çünkü birazcık boş geldi burası. Burası itili olsaymış çok güzel olurmuş Selena. Efendim kardeşim ne oldu? Kudurdun mu Julian? <laughs> Ne oldu kardeşim, kudurdun mu? Acaba küfür mü edecekti? Çok güzel füze. Onu da tuttum. Vur ağzına. <laughs> Adam girer girmez stun yedi lan. Şu tuzağı bir basıversenize. Hadi. Franco adamsın kardeşim. Lan. Al lan. Bak hala bir canıyla nerede geziyor. Var ya bak Xavier. Değil mi? Gitmiş. Az daha kaşınsaydım bir kaşıyacaktım senin sırtını da. Buraya çık. Bir base'e gidiyorum takımcım. Şöyle de yazayım adama efendim diye. Hayır hayır hayır. Oh. <laughs> Az daha gidiyordum. Oğlum lan. Vallahi korktum ha.
しい気持ちになるの。
Vallahi orada ölseydik bir de sıkıntı lan orada ölsek. Lord falan çıkacak yani. Oo oğlum. Kerim Mia'yı VS'de alabiliyor muymuş? Vay lan. Oğlum Mia'yı VS'de alabilen bir hero mu var? Önüne geçti. Gerçekten çok şaşkınım şu anda. Büyük ihtimalle en son yediği buff'la ilgili olabilir. Ultisinde her vuruşu 40 fazla mı ne vuruyordu? Muhtemelen onunla ilgili. Çünkü bence alamaz normalde. Yani doğa rüzgarı falan yokken arkadaşlar ben alabileceğini düşünmüyorum. Mia bence birebir ikisi de birbirine vuruyorsa alır. Lord, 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 Lord.
髪を青く染めるのは
Oraya gitmeyin bak. Takımım. Takımcım. Lord alsak. Ne güzel olur. Hepiniz oraya giderseniz adamlar Lord'a girebilir. Öyle de bir durum da var. Böyle bir görüş. Toplanır mısınız?
アリスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Oğlum bizimkiler niye üste gidiyor? Bak adamlar Lord'a giriyor ha. Vallahi adamlar Lord'a giriyor. Oho kardeşim. Neyse bir dakika, Mia burada. İrite. Oğlum bizde 2 ADC var lan bu arada. <laughs> Ben söylemeyi unuttum.
私がこの アビスの意志よ。
Aman diyeyim çekilmeyelim. Buraya oynamamız gerekiyor. Dur. Çok iyi tuttum. Kimseyi tutamayacak o. Tamam bunu da kes. Tamam çok iyi oldu biliyor musunuz? Franco'yu tutmam süper oldu. Çünkü adam engelleyemedi kimse. Gel buraya. Şşş, şşş, çırpınma. Direnme. Gel buraya. Hayır hayır hayır. Şşş. Hayır gel buraya. Acımayacak gel. Acıyacak lan. Acıyacak lan. Şaka yaptım lan. Acıyacak. Yalan söyledim. İzle. Kaçacağı yere doğru. Kaçmıyor. Şimdi kaçacak ama. Öldü mü ona? Çok güzelsin oğlum. Tamamdır maç bitti. Ne oynadık be. Harbiden ha. Al sana SELENAYLA başını taşırmışım ha. Gördün mü? Ben öyle böyle taşırım işte. Öyle yazanlar.
私が勝たせてあげる。
Allah'ım ya. La bütün gün bunu yazıyorlar arkadaşlar. İnanamazsınız ya.
Koyarım SS'ini kapağı mapağı. Böyle bir şey yok ya arkadaşlar. Hayır bir de oynuyorum ha. Onu yazıyorlar böyle saçma sapan bir şey yazıyorlar. Ondan sonra da zor oluyorlar yani. Benim oynamadığım tek maçlar böyle rakip troll oluyor. Oynayasım gelmiyor böyle. Öyle ortalama oynuyorum. Maçı kazanıyoruz falan. Öyle takılıyorum yani. Çünkü öyle maçlarda cidden benim oynayasım gelmiyor. Rakip de AFK varken, troll varken falan. Hoşuma gitmiyor açıkçası. Canım sıkılıyor. Direkt oyunun başında moralim bozuluyor. Neyse konumuz bu değil. 18 kill aldık. MVP olduk. Dibine kadar hak ettik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Hasarımız da gördüğünüz gibi devasa miktarda. Bay bay. Diğer videoya gidiyoruz ha. Kaçmayın hemen. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir. Çoğu benle çoğu. Hayabusa tam sen geldin okey. Tam buraya kimse gelmemiş ki oğlum. Boşuna heyecanlanmışım, özür dilerim. Yanlış alarm takım. Nasılsınız arkadaşlar? Enerjiler basıldı mı? Yargılar dağıtıldı mı? Gel bakayım. İlk kan mı? Kan değil. Matilda çok kaşınıyor aslında. Ona dalsak. Okey. Ona dikkat, ona dikkat. Aman diyeyim. Oğlum ilk kanı almam lazım. Elim ayağım titriyor. Nereden alacağım ilk kanı arkadaşlar, yardım edin. Yoksa senden mi? Selamun aleyküm tıs. Bakın beni görün. Oğlum nasıl alamıyoruz ilk kan? Lütfen ölsün artık. O ne lan? Ha, tamam okey. <laughs> Tamam. <laughs> Ama ben alamadım First Blood'ı, of ya. Ben şöyle daldım. Bekle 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 bekle. Hadi oğlum. Bak Cyclops. Öl lan, öl lan artık. Ne uğraştırdım be. Dojlayıp dojlayıp duruyor. Neyse güzel. Dojlayan adamları severim biliyorsunuz ki. Dojlayan adamlar başımın üstünde yeriniz var. Yeter ki dojlayın oğlum ya. Bıktım lan dümdüz yürüyen tepkisiz adamlardan. Böyle birazcık dojlayın, bir şey yapın. Hayır bir de tutamıyorum arkadaşlar. Dojlamayan adamları tutamıyorum. <laughs> Dojlayanları da başta anlıyorum hani bu adam dojluyor tamam. Ona göre atıyorum. Yani iyi oynayan adamları daha rahat tutuyorum öyle diyeyim. <clears throat> Ama refleks göstermeyen, değişik oynayan adamları tutamıyorum. Dur bakayım. Ona bence üstten atsak daha mantıklı. İzle. <clears throat> Geliyor. Selamun aleyküm tıs. Ben sakın ölmeyin. Sakın sakın. Üf, üf, üf. Oh tamam. Kule vuruşuna üfleyerek kule vuruşunun hasarını azaltabiliyorsunuz. Yani bunu bilmiyorsanız arkadaşlar öğrenmiş oldunuz lütfen. Değil mi? Bunu bilmiyordunuz değil mi? Aylardır bu bilgiyi bilmiyordunuz. Benden öğrendiniz ya. Ya işte. Ne kadar bilgilendirici, eğitici bir video. <clears throat> O değil de boğazım gidiyor. Ihıhı yapıp duruyorum. Özür dilerim. O SS mi atalım kanka diyorlar. Ne alaka anlamadım. Ben keep ağlamaca sanırım.
Aksiyon maksiyon. Oraya doğru yola çıkıyorum o zaman. Ama beni gördüler. Olsun. Göstere göstere geliriz. Hiç sıkıntı yok. Korkumuz yok. Ama buradan yemezler, dur. Oğlum bizim takım hallediyor. Şuraya doğru. Oğlum bizim takım. Helal lan bizim takım. Şöyle asist alayım. Onu da kesin. Hadi oğlum aslanım. Helal lan. Vallahi ben size aldılar ha. Bak bak bak. Bak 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 bak. Manyak. Manyak. Vur. Vurmuyorum. Helal lan sana. İşte bu. Gel penta penta gel. Gel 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 penta. Cyclops buradan geçecek gel. Oğlum Cyclops AFK mısın bekle. Lan nereden gittin oğlum ya? Vay çakal ya. Harbi çakal ha. Onu keselim gel. Allah penta sayılmaz ama al kardeşim. <laughs> Kes onu. <laughs> Unofficial penta. Güzel tamam penta penta. Şş, penta yazıyor orada. Ben ölmeyeyim. Güzel. Adama 10 numara penta attırıyorum arkadaşlar. Daha ne istiyor yani değil mi? Böyle Selena bulmuş. Fulle fulle fulle. O değil de yeni nikim nasıl? <laughs> Ben bahsetmeyi unuttum. Bence efsane bir nick. Bunu canlı yayında bulduk bu arada arkadaşlar. Canlı yayında bazen böyle nick fikirleri üretiyoruz. Chat'e herkes yazıyor. Bir dakika durun. Nereye gidiyorsun? He, nereye gidiyorsun? 10 numara bak şu kesiş var ya o kadar tertemiz ki. Bayılıyorum. En sevdiğim killlerden biridir böyle. Kay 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 hiç ısırmadan adamı kes çık. Çok klas gözüküyor. Çok cool oluyorum. Yani zaten cool'um da ekstradan cool'luk yani arkadaşlar. Aura. Artı 1000 aura. Mermi de vurur mu?
音楽はアイデア、ダンス は表現の 手段よ。
Yok. Bak onun boncukları oraya gidiyor. Ne diyordum ben en son? Ha, nick. Canlı yayında böyle nickler buluyoruz. Canlı yayında tilt de oluyoruz. Güzel şeyler de oluyor. Yani gelirseniz çılgınca şeyler oluyor öyle söyleyeyim. Her gün 23.30-35 gibi falan başlıyorum. Bu kanalda yayın açıyorum. YouTube'da. Hala dönüp adama vuruyor oğlum. Keseceğim ki. Nereye kaçacaksın? Şey değil mi? Ölmüş olabilirim arkadaşlar. <laughs> Vallahi ölmüş olabilirim. Ne olur, ne olur ölmeyin. Ne olur. Ne olur. Bekle. Kalkan. Ölmedim. Adamı da kestim oğlum. Ne oynadım lan. Vallahi çok manyak oynadık ha. Dur. Onu da keserim. Vallahi onu da keserim. Ben kestim de siz görmediniz arkadaşlar. Şu an ben onu kestim. Siz yanlış bir şeyler izliyorsunuz sanırım. Ben anlamadım yani. Neyse güzel zorladık. <laughs> Keserim sandım. Şimdi ne yalan söyleyeyim yani. Yetişebilseydim keserdim ama onu söyleyeyim. Yetişemedik. Adam ponçuklarıyla bizi kesti.
夢に向かって 進みましょう。
Kötü oldu. Neyse zorladık. <laughs> Güzel zorladı ama şimdi hakkımı yemeyin.
Legendary!
Şimdi. Çok güzel oğlum. Kes bunu.
アイドル？いいえ。
Allah. Tamam. Oh oh oh. Güzel güzel güzel. Çoğu boşa ölmemiş oldu. <laughs> Çok kule ölmüş lan bir de. <laughs> Güzel. Aşırı word. Zaten word'tü. Şimdi ultra mega word oldu. Word ne demek? Oy tuttum. Ama ölsün lan o. Ha. Word ne demek? Değdi demek diyecektim. Bir baktım adama stun atmışım. Değdi demek arkadaşlar word kelimesi. Yani yaptığımız şeye değdi. Şurada mısın? Değilsin.
短い人生なんだから、好きなように踊らなくちゃ。
Valla buna oynamak çok mantıklı değil ama kuleyi açmak için buradayım daha çok. Kuleye vuralım. Şey, alo. Ha, o kuleyi açıp çıksak daha güzel olur. Onu kesemeyebiliriz. Çünkü bu adam kulu kulu kulu. Bitsin de. Oğlum Matilda da gelmiş. Ölmez ki. Vallahi ben adamı kesmeye gelmemiştim. Kuleyi açmaya gelmiştim. Baksana adama ya. Lan! Dolandırıldık oğlum lan. Oyunu sattırıyor bize mi? Ben mi lan? Oğlum ben o niyetle gelmedim ki ama. Bana mı diyor acaba? Bana demiyor da olabilir. Bakayım sorayım. Ben Glu'yu kesek diye gelmedim yani. Glu mu? Ha tamam. <laughs> Hayretler içerisindeyim. Selena'ya laf edilmiyor. Benim beynimin duruşunu gördünüz mü orada peki? Böyle bir 3 saniyene kapandı açıldı, orayı fark ettiniz değil mi? <laughs> Çünkü bekliyorum hani bana laf etmesini bekliyorum. Lan adam Selena'ya laf etmemiş. İnanılmaz. Adam meğerse hani Glu'yu kesmemiz zor.
どの振り付けも
Yani sattırıyor bize anlamında diyormuş. Güzel olur bunu alırsak. Hatta ben şöyle tanklayayım. Böyle rakibin Lord'a gelmeyeceğini biliyorsanız ya da tankınız şey yapıyorsa ormancınızın çok hasar yememesi için siz tanklayabilirsiniz. Çünkü Selena Lord'dan gerçekten hasar yemiyor neredeyse. Sürekli kalkan alıyorsunuz. Kalkan bitince bir daha alıyorsunuz. Diyordum ha. İyi denk geliyor yani. Onu demek istiyorum. O yüzden tanklamaktan çekinmeyin. Of of of. Güzel. 10 numara stun. Kardeşim o ultiyi bir kapat. Seri kapat o ultiyi. Onu keser miyim? Veya o Lord'u kesmeye gider mi? Bence şuradasın. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun lan? Ha? Tabii beni kesebilir. Popol popol. Çarpı da yok. Nasıl baitliyorum? <laughs> Bak yine baitleyeceğim izle.
音楽はアイデア。
Tamam attım ben de. Güzel. Bak gördünüz mü? Stun'dan çıkamadı. Stun bitince attım, stun'dan çıkamadı. Kudurmuştur. Game atıyor. Bu kudurma belirtisi bu arada. Bilmeyenler için. Onu da söyleyeyim.
Allah oyun bitiren bir stun atsam. Aha da bu şekil. Bir de kafasına füze atsam. Oh. Çok güzel oldu bu. Bir de Cyclops tutarsam mükemmel olur. Aha da bu şekil. <laughs> Oyun bitiren ikinci stun kardeşim. GG. En önemli iki adamı kestim şu an. Daha ne yapsın bu Selena? Onu da yakalıyor. Var mı lan dahası? Sıradaki gelsin lan. Ama o ölmedi. Valla base'e vursam. Adama vurdum. Bit. Bit. Ya niye bitmiyorsun ki? Adama niye vurdun ki? Neyse önemli değil. Maçı bitiren önemli değil. GG. Güzel, tatlış, aksiyon dolu bir maçtı. Takım da güzel oynadı şimdi. Haklarını yemeyin. İyisiniz takım. İyisin. Bunu bir videomuza eklemişimdir. Skor tablosunu da göstereyim. 31 yıldız olmuşuz. Skor tablomuzda arkadaşlar anında bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hem de çok. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm